Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sizlerle hayat bilgisi konularımızdan olan davranışlarımız hepimizi etkiler konumuzu işliyoruz. Davranışlarımız nasıl hepimizi etkileyebilir? Bizim yaptığımız davranışlar başkalarını nasıl etkiler? Bu dersimizde bunlardan bahsedeceğiz sevgili çocuklar. Hemen dersimize geçelim. Öncelikle davranışlarımız sadece bizleri değil, çevremizdeki diğer canlıları da etkiler sevgili çocuklar. Bakın sadece insanları değil, diğer canlıları da dedik. Çünkü çevremizde sadece bizler yaşamıyoruz. Bizlerle beraber hayvanlar ve bitkiler de yaşıyor. Ve yaptığımız davranışlar sadece diğer insanları değil, aslında bir yerde onları da etkiliyor sevgili çocuklar. Bizler gösterdiğimiz davranışlarla hem insanlara örnek olmalı hem de hayvanları ve bitkileri de yine olumlu yönde etkilemeliyiz sevgili çocuklar. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bizler olumlu davranış sergilediğimizde insanlar da bizlere olumlu yaklaşırlar sevgili çocuklar ve çevremizdeki olaylar da bizlere olumlu şekilde döner, yani güzel şekilde döner. Peki olumlu davranış nedir? Olumlu davranışlar nasıl olur sevgili çocuklar? Hemen bunlara bakalım. Burada bazı olumlu davranışlarımız var sevgili çocuklar örnek olarak. Mesela saygılı olmak. Saygılı olmak olumlu bir davranıştır sevgili çocuklar. Hem kendimize karşı hem arkadaşlarımıza karşı, öğretmenlerimize, büyüklerimize, ailemize, anne babamıza, akrabalarımıza karşı her zaman saygılı olmalıyız sevgili çocuklar. Onların davranışları hoşumuza gitmese bile kesinlikle onlara saygılı olmalıyız. Kendi saygımızı bozmamalıyız sevgili çocuklar. Aynı zamanda yardımseverlik de olumlu bir davranıştır. Yardımsever olmak sadece insanlara karşı değil, hayvanlara karşı, bitkilere karşı da yapılır sevgili çocuklar. Eğer elimizden gelen bir şey varsa, yardım edebileceğimiz bir konu varsa mutlaka yardımcı olmalıyız hem insanlara hem hayvanlara. Dürüstlük de yine olumlu bir davranışımızdır. Dürüstlük yani yalan söylemenin tam tersidir sevgili çocuklar. Her zaman herkese karşı açık ve dürüst olmalıyız. Kesinlikle yalan söylememeliyiz. Sorumlu olmalıyız. Grupta yaptığımız etkinliklerde veya üstümüze düşen görevlerde mutlaka yerine getirmeliyiz. Sorumluluklarımızın bilincinde olmalıyız sevgili çocuklar. Bu da yine olumlu bir davranıştır. Sorumsuz olmak nasıldır? Sorumsuz olmak da bize verilen işleri yapmamak, üstümüze düşen sorumlulukları yerine getirmemektir. Ama sorumlu olduğumuz zaman bu bize olumlu olarak geri döner sevgili çocuklar. Yine nazik olmak da olumlu bir davranıştır. Yani kaba olmanın tam tersidir. Nazik olmak insanlara karşı daha iyi niyetli, daha sevecen yaklaşmaktır. Yani kaba konuşmamak, kötü söz söylememek, bağırmadan sakin şekilde konuşmak her zaman bizlere olumlu davranış kazandırır sevgili çocuklar. Yine dediğimiz gibi çevre dostu olmak, sadece insanlara karşı değil çevreye karşı da olumlu davranışlar sergilemek bizlere artılar katar sevgili çocuklar. Ve Ee, öğrendiğimiz bir kavram daha empati yapmak. Neydi empati yapmak? Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyup o kişiyi anlamaya çalışmaktı sevgili çocuklar. Böylece ne hissettiğini, nasıl düşündüğünü bir nebze olsun anlayabilirdik. Bu yüzden empati yapmak da çok önemli ve olumlu bir davranıştır sevgili çocuklar. Peki olumlu davranışlar çevremiz tarafından nasıl geri döner bizlere? Yaptığımız olumlu davranışlar çevremizde de sevilmemizi ve iyi karşılanmamızı sağlar sevgili çocuklar. Hatta bununla ilgili de bir atasözü vardır. Nedir o? İyilik eden iyilik bulur. Yani siz etrafınızdaki her şeye iyi şekilde yaklaştığınızda, iyilik yaptığınızda, olumlu düşündüğünüzde bunlar da size olumlu olarak geri döner sevgili çocuklar. Yani siz başkalarına nasıl davranırsanız başkaları da size o şekilde davranır. O yüzden iyilik eden iyilik bulur demiş atalarımız. Peki, şimdiye kadar hep olumlu davranışları saydık. Biraz da olumsuz davranışlardan bahsedelim. Bunlar bizde mevcut mu ya da çevremizdeki kişilerde olumsuz davranışlar var mı? Bunlara bakalım sevgili çocuklar. Biz eğer olumsuz davranışlarda bulunursak, olumsuz bir tutum sergilersek bu diğer canlılar için de olumsuzluk yaratır sevgili çocuklar ve olumsuzluk yaptığımızda bu bize yine kötü bir şekilde geri döner. Yani iyilik eden iyilik bulurun tam tersi, kötülük yapan da yine kötülük bulur sevgili çocuklar. Bunu asla unutmayalım. Peki bazı olumsuz davranışlarımızdan bahsedelim. Mesela kavgacı olmak. Kavgacı biriyseniz veya etrafınızda kavgacı biri varsa bu olumsuz bir davranıştır. Olumsuzluk yaratır sevgili çocuklar. Kavgacı olmak her zaman sizlere zarar verir, çevrenizdekilere zarar verir. Aynı zamanda insanlara kaba davranmak, onlara bağırmak, yani nezaketsizlik yapmak yine olumsuz davranışlardandır sevgili çocuklar. Siz birine bağırdığınızda, kaba davrandığınızda, kavgacı olduğunuzda İnsanlar da size aynı şekilde dönecektir. Ama siz nazik olduğunuzda, kibar olduğunuzda karşınızdaki kişi de size e, bağıramayacaktır sevgili çocuklar. Bu yüzden olumsuz davranışlarda bulunmak yerine olumsuz durumlarda sakince düşünüp nazik bir şekilde olayı halletmeye bakmalıyız. Yalan söylemek yine dürüstlüğün tam tersi, az önce bahsetmiştik. Bir konu hakkında birine yalan söylemek yine kötü bir şeydir sevgili çocuklar. Aynı şey size yapıldığında da, size yalan söylendiğinde de bu hoşunuza gitmez. Bu yüzden siz de bir başkasına yalan söylemekten mutlaka kaçınmalısınız. Yalan söylemek olumsuz bir davranıştır. Yine sorumlu olmanın tam tersi sorumsuzluk, az önce bahsettik. Sorumsuz olmak neydi?
üstümüze düşen sorumlulukları yerine getirmemekti. Yine çevreyi kirletmek, çevre dostu olmanın tam tersi. Çevreyi kirlettiğimizde yine bu olumsuzluk olarak bize geri döner sevgili çocuklar. Çünkü biz o aslında kirlettiğimiz çevrede yaşıyoruz. Aynı şekilde düşüncesiz olmak, yani empati kurmamak, karşımızdaki kişiyi anlamaya çalışmadan sadece kendimizi düşünmek de yine olumsuz bir davranıştır. Ve yaptığımız tüm bu olumsuz davranışlar çevremiz tarafından dışlanmamızı, yani kimsenin bizle konuşmamasını, görüşmemesini ve kötü karşılanmamızı sağlar sevgili çocuklar. Bununla ilgili de bir sözümüz var. Nedir? Kötü söz sahibini belaya uğratır. Yani biz kötülük yaptığımızda yine ka-, e, bunun karşılığında kötü şeyler görürüz sevgili çocuklar. Biz insanlara kötü bir şey söylediğimizde insanlar da bize kötü şekilde yaklaşır. Hatta bizi dışlarlar. Bu yüzden de olumsuz davranışlardan kaçınmamız gerekir. Yani çocuklar, kısaca yaptığımız davranışlar çevremizdekilere örnek olur. Bu yüzden biz ne kadar olumlu davranış yaparsak bu da çevremizdeki kişilerin de bize olumlu olarak dönmesini ve örnek olmamızı sağlar. Bu yüzden her zaman her yerde, evinizde, okulunuzda, dışarıda, farklı bir mekanda her zaman olumlu davranışlarda bulunduğunuzda göreceksiniz ki bu da size olumlu olarak geri dönecektir. Böylece davranışlarımız herkesi, hepimizi etkiler konumuzu bitirdik. Soru ve etkinliklerimizi de yaparak konumuzu pekiştirelim sevgili çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.